Gazze'li mazlumların Mısır ve Ürdün'e sürgün edilmesiyle ilgili sözde proje oldukça sakıncalı ve sancılı hezeyan olarak gündemdedir. Filistinli kardeşlerimizi nerede yaşayacağı hiç kimsenin, hiçbir ülkenin tayin edebileceği bir konu değildir. A B D Başkanı Trump, Rusya ile Ukrayna Savaşı'nı bitirme çabasının aynısını İsrail ve Filistin ihtilafında da görmek, konuya müdahil ve muhatap herkesin en doğal hakkıdır. Filistin halkını bırakınız topraklarından çıkarmayı veya zorla yerinden edilmesini, bunu ifade etmek daha gayri hukuki, gayri insani ve gayri ahlaki bir tutumun özetidir. Amerika Birleşik Devletleri yönetiminden beklentimiz, ülkelerin egemenlik haklarına saygı duyması, tahakkümcü ve dayatmacı politikaların sonunun ve sonucunun olmayacağını bilmesidir. Hesap hatasının, hedef şaşırtmanın, siyasi ayak oyunlarının, küresel otokrat heveslerinin hiç kimseye bir faydası olmaz, olamaz. Gene Amerika Birleşik Devletleri yönetimine düşen terör örgütleriyle kesin hatlarla ayrışması ve bağlarını koparmasıdır. on yedi Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Merkez Komutanlığı'nın üst düzey askeri görevlilerle birlikte Suriye'nin kuzeydoğusunda Y P G P K K ile temas kurup terör örgütünden DAEŞ karşıtı ortaklarımız diye bahsetmesi ayıplı bir siyasetin yeni skandalıdır. Teröristler ortaksa Türkiye ile samimi ve sahici müttefikliğe inanacak ve ikna olacak var mıdır? Suriye'nin yeni yönetiminin silah bırakmasını istediği terör örgütünün buna şimdiye kadar yanaşmaması, hatta gündemine dahi almaması bir yönüyle küresel terör baronlarının ve destekçilerinin tembih ve teşvikiyle doğrudan bağlantılıdır. Bölücü terör örgütü silah bırakmıyorsa o silahları elinden alıp teröristlerin kafasında kırmak ve hepsini birden cezalandırmak Türkiye'nin beka ve güvenlik hakkıdır. Hakkımızı çiğnetmeyiz. Çiğnemeye azmedenleri de mahvı perişan ederiz.